Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kaşlarımı bozmadan nasıl alıyorum, neler kullanıyorum ve nasıl şekil veriyorum bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi sizi epey bir yakına aldım. İlk olarak şöyle kaşlarımı bir tarıyorum. Daha sonrasında kaş kalemimi alıyorum. Benim kullandığım Benefit'in Precisely My Brow Pencil. Bunun oldukça ince bir ucu var. Şöyle göstereyim. Kalemimin ucunu hafifçe açıyorum. Burnumun kenarına koyuyorum ve kaşımı hizaladığımda buraya bir çizgi koyacağım. Bu benim kaşımın başlangıç noktası olacak. Aynı şekilde burayı da hizaladığımda şurası benim kaşımın başlangıcı. Burnumun şu kenarından göz bebeğimi hizaladığımda şurası benim kaşımın kavis başlangıcı olması gerekiyor. Hemen bu tarafa da yapıyorum. Şöyle göz bebeğim ve burnumun kenarını hizaladığım zaman şurası kavis başlangıcım oluyor. Burnumun kenarından göz bitimimi hizaladığım zaman şurası benim kaşımın ideal bitiş noktası oluyor. Yine burnumun kenarından göz bitişimi. Kaşımın haritasını çıkardıktan sonra çizgiler arasını şöyle çerçeveliyorum ve içlerini de dolduruyorum. İlk olarak kaşımın şu ortasını alarak başlayacağım. Ben kaşımın ortasını alırken cımbız kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi biraz kızarmaya başlayacağım. Cildim çok hassas olduğu için. Kaşımın ortasını aldıktan sonra şu başlangıç kısmını keserek başlıyorum ben. Siz isterseniz almaya devam edip daha sonrasında kesme işlemi de yapabilirsiniz. Şu şekilde bir makasım var. Markası Solingen. Bununla şöyle yukarıya doğru taradığımda kaşımın olması gereken kalınlığından yukarıda kalanları kesiyorum. Kuyruk kısmını keserken ister aşağı doğru tarayarak ister yukarı doğru tarayarak kesebilirsiniz. Benim çok aşırı kesilecek bir şey olmadığı için ben yukarı doğru tarıyorum ve çok hafif. Aynı şekilde burayı da şöyle tarıyorum.
Şimdi yukarıyı kestik. Geri kalanları şöyle cımbızla toparlıyorum. Bu aşamada siz kaş usturası da kullanabilirsiniz şu şekilde. Benim elimde Missha markasının kaş usturası var. Ama ben cımbızla toplamayı tercih ediyorum. Kullandığım cımbız yine Solingen markasına ait. Yukarıda belirlediğim bir çerçeve var. Bu çerçevenin dışında kalan tüyleri topluyorum. Eğer göremediğim tüyler varsa diye şöyle hafif hafif de usturayla geçeyim. Şimdi de bu tarafın üstündekileri almaya başlıyorum. Üst kısmı tamamen bitirdik. Şimdi altlara geçeceğiz. Şu kısmın birbirine eşit olmasına dikkat ediyorum. Ve daha sonrasında belirlediğim dışarıda kalanları topluyorum. Alt kısımda kaşlarıma çok yanaşmadan dışarıdakileri önce toparlıyorum. Hemen bu tarafa geçiyorum. Şimdi kaşlarımdaki şu yoğun görüntüden bir kurtulalım. Kaşlarımın alınmış hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi kalemimle düzgün bir şekilde dolduracağım. Yine Benefit'in Precisely My Brow Pencil'ını kullanacağım. Benim kaşımın şu kısmında bir eksik var. Ve şurasında eksik var. O yüzden her seferinde zaten gösteriyorum. Oraları dolduruyorum ve yukarı doğru tarıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir tel eksik. Oraya şöyle yine şurayı dolduruyorum.
Ve kaşlarımın bitmiş hali böyle. Ben kaşlarımı evde bu şekilde alıyorum. Tekrar kullandığım ürünleri göstermek gerekirse bence cımbız ve makas çok önemli. Ben ikisinde de Solingen markasını tercih ediyorum. Uzun zamandır kullanıyorum. Hiçbir şekilde bozulma olmadı. Hatta manikür sırasında etlerimi almak için kullandığım et pensi de yine Solingen markasına ait. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Uzun seneler bu markayı kullanabiliyorsunuz. Şöyle kalanları toparlamak için ben kaş usturası da kullandım. Bunu ara ara kullanıyorum, düzenli kullanmıyorum. Bu Missha markasının ikili olarak satılıyor. Başka bir markanınkini de tercih edebilirsiniz. Bu da indirimde oldukça uygun fiyatlıydı. Son olarak da kaşlarımı taradığım bu fırçayı Rossmann'dan almıştım. For Your Beauty markasının. 3-5 lira bir şeydi bu da. Kaş alımımla ilgili merak ettiğiniz ya da kullandığım kaş ürünleriyle ilgili sormak istedikleriniz varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.